Gecenin sessizliğinde derin bir huzursuzluk vardı. Evin içinde dolaşan gergin bakışlar herkesin yüreğine ağırlık veriyordu. Bir köşede sessizce oturan gözler, yaşananların yükünü taşımakta zorlanıyordu. Duygular, söylenmemiş cümlelerin arasında sıkışmış, nefes almak bile güçleşmişti. Kalpte çarpan korku ile umudun ince dengesi, bir anlık bakışlarla yerle bir oluyordu. Her adımda artan tedirginlik, kapıdan gelecek en küçük sesle bile sarsılacak kadar kırılgandı. Sözler yutkunuyor, dudaklardan dökülmeden yürekte yanıyordu. Gölgeler duvarlarda uzuyor, her biri farklı bir hikaye fısıldıyordu. İçten içe kopan fırtına, dışarıya yansımasa da herkesi içine çekiyordu. Birinin sessizce uzaklaşması, odadaki havayı daha da ağırlaştırdı. Ardından gelen derin bir nefes, yüreklere küçük bir ferahlık verse de huzur çok uzaktaydı. Yüzlerdeki endişe çizgileri, geçmişin izlerini taşırken geleceğin belirsizliğini de gizliyordu. Herkes, bir diğerinin gözlerine bakmaktan kaçıyor, gerçeği görmek istemiyordu. O an zaman durmuş gibiydi. Ne ileri gidebiliyor, ne de geri dönebiliyordu kimse. Yalnızca sessizlik, yaşananların tek şahidi olarak odada dolaşıyordu. Ve o sessizlik, kelimelerden çok daha fazla şey anlatıyordu.